Sizce Kıbrıslı Türk toplumu eriyor mu? Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin istikrarı için bu konuda sizler endişe e, taşıyor musunuz? Sizde bir endişe yaratıyor mu?
Şimdi e, böyle büyük milli meselelerde elbette toplum yapısına baktığımızda zaman içerisinde bazı değişimler olabilir. Güney Kıbrıs bin sekiz yüz yetmiş sekizde nüfus yüz binin altındaydı. bin dokuz yüz altmış yılında İngiltere çekildiğinde dört yüz bin. Şimdi de sekiz yüz elli bin, dokuz yüz bin. Bu nüfus hepsi orada mı çoğaldı? Çok şüphelerim var. Her yerde nüfus getirdiler. Bu nüfusa ulaşmak için Yunanistan, Ege Adaları, belki e, Karadeniz'den bile nüfus getirdiler. Ve o şekilde nüfuslarını artırdılar. Bizde baktığımızda e, olaya bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra gelip yerleşen kardeşlerimiz vardır. yirmi sene, yirmi beş sene orada yaşadıktan sonra, çoluk çocuk sahibi, torun sahibi olduktan sonra elbette kendilerine vatandaşlık vermek durumundaydınız. Verdik, vermeye de devam ediyoruz. Dolayısıyla şu andaki bizim resmi nüfusumuz dört yüz on bindir. Tabi biliyoruz ki İngiltere'de, Avustralya'da, Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaş olmayan Kıbrıs Türk'ü, e, yani bir Kıbrıs Türk'ünün evladı veya torunu veya torun torunu çok sayıda insanımız vardır. Benim siyasetim, hep söylemlerim, biz Kıbrıs Türk'ü olarak başarılı olacaksak işte hepimiz aynı ülkünün, aynı hedefin birer neferleri olarak hem Kıbrıs'ta yaşayan bizler, hem İngiltere'de, hem Avustralya'da, hem Türkiye'de, hem diğer ülkede yaşayan Kıbrıs Türkleri aynı kalple, aynı heyecanla bütün bu süreçleri birlikte geleceğe taşımak durumundadırlar.